Ha gör, duydum. Şu tarafa. Ah be.
Bomba geliyor. Arka, arka, arkandan bomba geliyor.
Aynen. Gördüm abi.
Söndü. Şeye gir aslında, gaza gir sönersin.
Ha.
Söndürdün herhalde.
Tamam, söndürdüm. Öldü bir tanesi.
Harikasın. Harikasın. Öyle işaretlesene.
Şurada. Tam nokta atışı yaptım. Nerede geziyor?
Çatı, karşı çatı.
Çatı yukarıda mı?
Hı hı.
Bir dakika, ben yakabilirim onu ya, bir saniye. Ha, yakayım ben onu. Şuradan gidiyor mu? Gitmiyor.
Kapıyı aç. Ha oradaymış, oradaymış.
Bir dakika, heal basacağım.
Bir tane vurdum.
Tamam.
Gel.
Heal basıyorum. Bekle, pushlama, gelir zaten o ya. Vurdum bir tane. Öldü mü? Harikasın.
Hı hı.
Güzel. Gel içeri. Üç tane sağlık var lan içeride.
Lan bunu ben söndüremedim lan.
Elinle söndür, elinle. Elinle, elinle.
Elimle söndüremiyorum. Söndüremiyorum.
Ha sen şey arkadaş olman lazım yani. Ee, iki kişi geliyor şuradan.
Aynen.
Şuradan iki kişi geliyor. Söndüreyim ben onu. Adamlar gözükmedi mi sende? Şu kısımdalar ya.
Uzakta mıydı ki acaba?
Buraya geliyorlar. Ha bak tam şuradalar. Bir şurada, bir şurada.
Ha orada.
Aha gel, iki kişiler ya. Gel çıkalım istersen. Seni vurdun nerede?
İçeride.
Bekle bir dakika. Onu da çekeyim ben. Burada yakın. Duyuyor musun?
Duydum.
Geldi buraya bir tanesi. Öldü. Getir.
Bakayım diğerine. Yeri biraz uzaktan.
Bekle. Bekle. Bekle bekle bekle.
Ben gördüm, ona sinek atacağım.
Bomba geldi. Ali dikkat et. Bomba geldi. Var mı? Gel, burada sağlık var.
Sinek adamı.
Adama mı yapıştı?
Ha, kaçtılar kaçtılar.
Dur dur, ben onu bir pushlayabilirim aslında.
Tamam tamam tamam.
Flash'im var gel.
Yapıştır flash'ı, ben alayım onu.
Tamam. Dur bekle.
Şurada. Ne yapıyorsun lan deli? Ödüm bu.
Oo, Grand King var.
Kraven King de pushluyor ha. Spectre aldım mı?
Al. Tüfek kurşunu var.
Senin Spectre mıydı bu?
Al al tüfek kurşunu var. Benim diyor. Bende Romero vardı.
Tamam güzel.
Tamam, çıkalım. Eline sağlık.
Sen de ne sağlık. Şu, şunu da lootlayayım. Hiç para çıkaramadık ya. Üst tüketileri lootladım ya.
Bunda doluş var.
Alıcı almayacağım ya. elli geldi. Şuradan yılanalım.
Bir burada var.
Tamam orada da var. Var mı daha? Gelen gelen yok, temiz. Burada galiba, değil mi?
Lütfen.
Atayım mı içeri? Aa burada burada. Aha. Öldü. Çık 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 çık.
Ananı ya kaçamadım.
O da öldü. Kaldırıyorum seni.
Kaçamadım ya. Arkamda arkamda ses var.
Tamam buradayım ben. Vuramadım.
Saklan sen. Sen sen vurunca geri, geri saklan. Ben vuracağım onu buradan.
Bekle bekle bekle. Ka- saklandım. Biliyor seni. Bekle bekle bekle. Bekleme. Çık oradan.
Ben piklemiyorum ki burada bekliyorum. Buradan gelirse ben tek atarım onu.
Kaçıyor.
İki kişi var herhalde. Ha orada cam bastı.
Nereye gitti lan o?
Dışarıda değil mi?
Bekle. Kapat kapıları. Aç aç.
Arkada.
Vurdum bir tane.
Dikkat et. O ne lan? Mayın attı bana. Ben öldüm. E'ye bak. Aa yapma yapma yapma. Akordeonun içindeyim.
Aha.
Hayır niye kaçtın abi? Ah be abi. Orada kaçmayacaksın. Atarken üzerine açacaksın.
Aha.
Ya zaten yanınca ölmü şey canın biraz az gidiyor yani. Her türlü öldürürdüm sana. Kafana batıyor, kafana atacak bombayı. Ya atamadım. Neyin var? Snake minek flash.
Yaş var ya. Alacağım onu şimdi ben, bekle.
Nerede? Çok iyi.
<laughs>
Öldüm al. <laughs>
Yerde duydun mu? <laughs> Duydun değil mi? <laughs>
Baltanın birini at oraya, balta zaten kırıyor onları. Tek tek.
Kırıyor mu?
At öyle. Tabii çok fazla kırmıyor ama. Bak.
Ulan ya. Biri var.
İçeride sağlık var.
Tamam. Tamam, içeride biri var mı?
İçeride sağlık var.
Çok komik diye <laughs> gördün mü nasıl işlere geldi? <laughs>
Sağlık bas abi.
Tamam.
Ben T'ye takı takılmıyorum he. Bir T, T, T'ye takırsam direkt ölürüm. Tel yok değil mi etrafımda?
Tamam, yok. Yok yok yok. Temiz.
Kafam falan çarpar. <laughs>
Yok yok, sıkıntı yok. Ulan ya çok komik düştü.
Güzel.
Bakayım, temiz.
Zaman.
Vurdum bir tane. Geri kaçtı. Vurdum bir tane. Tepedekine de.
Ben orada değilim ki.
Öldü bir tanesi. Bir tanesi öldü. Hemen buraya gel. İçeride mi? Ne yapıyor içeride?
Ses var. Benim gördüğüm de buydu.
Tepede de.
Yukarıda.
Bekle. Güzel. Oha, oradan vurdum mu lan?
Hmm.
Harika.
Silah da yere düştü.
Doğru duymuşuz demek ki.
Bak.
Susturucu Sparks almış.
Şey.
Vuramadım. Kaçtı geri. Bekle bir dakika, şuradan piklerse vurabilirim onu ya.
Bir tane vurdum.
O bir tane daha var dışarıda. Gel gel gel, geri gel, geri gel. Uzakta bir tane daha var.
Öldü.
Bir tane de vurdum. Öldürdü beni.
Abi.
Bir tane vurdum, bir tane ikincisini vuramadım. Duvar arkası vuruş yaptı. Arkadan başka biri daha geliyor.
Bomba atıyor. Yakamadı adam. Orada dikkat et, adam geliyor. Aha orada. Tamam çok iyi. Kankası da geldi ama arkada iki kişi daha var herhalde, dikkat et. Aha orada. Aha kör oldu. Aha orada lan orada.
Allah.
Çok iyisin be. Dikkat et. Hemen beni kaldır. Orada bir kişi, iki kişi daha geliyor oradan. Orada bak, gördün mü? Oh be. Geç geç geç. Söndür kendini. Oradan geçemez. Doldur enerji. Alırsın ya. Yaklaştı galiba. Ha oradan pushlarsa sana pompayla vurursun bu arada. Ama de demirlere dikkat et. Geriye gelsem ölür müyüm acaba direkt oradan?
Ya ölmezsin, ya, yanarsın sadece.
Hop.
Burada sağlık olsun.
Eyvallah.
Hiç söyleme ne ruh çağıranım var diye.
Benim de aklıma gelmedi oğlum. Ha burada gördüm. Vurdum bir tane. Bir tane yedi o.
Öldü.
Öldü mü? Tamam. Bir tanesi şurada galiba. Şurada bir şey var mı? Bir şey gördüm sanki orada ya.
Orada.
Aşağı doğru kaçmış. Bir dakika flash atacağım. Flash atacağım.
At.
Pushla. Ha kör oldu.
Kör oldu.
Bunu da ben vurdum. Ya. Şurada ben bir tüketilebilir alayım da bunları lootlayayım ya.
Burada da var tüketebilir ha.
Nerede?
Çok güzel oynadın ya. Bunda ne var? Pompalı var bunda galiba.
Yok bombalı mızrak. Yok lan.
Spectre var.
Ha aynen. Spectre varmış. Bir an bombalı yukarıda kapıda.
Diğeri nerede vurmuşsun sen? Ha.
Sağ kapı.
Buna da bir tane vurdum da ben. Yani.
Hani zaten sen bir tane vurdun, ben tek attım direkt.
Aha. O diğerlerini çekmedim ben. Onları da götürsene.
Şuraya bir yere şey koydu. Tuzak koydu da adam ona bakıyor. Nereye koydu tuzağı? Tuzak var bir yerde ha, dikkat et.
Tamam. Loot, loot yapmayalım diye kalmışlar be.
Ama tuzağı aynen.
Ha burada mı?
Ha burada tuzak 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 tuzak. İki tane tuzak var.
Bir de akordeon koymuş.
Nasıl patladı lan?
Bir de akordeon koymuş, görüyor musun çakala? Aa al, alamadım.
Bir şey bak bu bir de bu bunu da bulutlamış.
Lootlamış bunları. Bakalım. Oo bin beş yüz yedi öldürmüşüz oğlum. altı değil ki.
Yedi nerede?
yedi. yedi gözüküyor bende. Bilmiyorum. Belki bir kere kalk kaldırmış olabilir ya, o yüzden olabilir.
Ha adamı kaldırdı ya lan.
Ya, ha kaldırdı doğru.
Adamı kaldırdı ya benim vurduğum.
Evet evet doğru. G aynen.
Benim vurduğumu kaldırmıştı.
G G.
Ah.